Mübarek üç aylara girdik. İlk ay neydi? Recep ayı. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Recep ayı girdiği zaman yaptığı bir dua var. Muazzam bir dua. Bu hem üç ayların ne kadar faziletli, bereketli bir ay olduğunu bize hatırlatıyor. Hem de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sakın bu üç ayı boş geçirmeyin mesajını vermiş oluyor. Hem de bu mübarek üç ay içerisinde bize bir hedef koymayı da ifade ediyor. Hepimizin bilmiş olduğu, mana olarak da bilmiş olduğu bir dua. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayı girdiği zaman şöyle buyurdu. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban. Allah'ım Recep ve Şaban ayını bizlere mübarek eyle. Ve belliğna Ramazan. Ve bizleri Ramazan'a ulaştır. Ne kadar güzel bir dua. Şimdi bu üç ayların faziletli, bereketli, sevaplı, af ve mağfiretle dolup taşan yüce aylar olduğunu bu dua, başka bir şey olmasa da bu duadan da anlamış oluyoruz. Ne diyor Efendimiz? Allah'ım Recep ve Şaban ayını bizlere mübarek kıl ve bizleri Ramazan-ı Şerif'e ulaştır. Elhamdülillah. Rabbimiz cümlemizi Ramazan-ı Şerif'in, e, Recep-i Şerif'in, Şaban-ı Şerif'in bereketlerinden istifade eden kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi hem Recep-i Şerif'in hem de Şaban-ı Şerif'in o mübarekliğinden istifade edenlerden eylesin. Ve Rabbimiz cümlemizi sıhhat, afiyetle, sevdiklerimizle birlikte Ramazan-ı Şerif'e ulaşan kullarından eylesin.